Oğlak burcu sevgiler, selamlar. Umarım iyisin. Her şey de yolunda gidiyor. Zamansız zamandan bir bakım yapacağım. Ne zaman izlerseniz de o ana ait olacak. Şimdi kahve fincanınız burada. Odaklanın. Bakalım içinden hangi enerji çıkacak ve size ne söylemek isteyecek. Tabii ki niyetlerinizi tutun. Bir de Melek Tarot'tan mesaj alarak başlayacağım. Hadi bakalım. Mesajınızı alarak başlayalım. Şu da mesajınız olsun. Toprak şövalyesi, kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır, koruyucu melek. Ya biraz sanki burada tabi bazı şeyler için korunduğunu bilmek var. Onun haricinde sanki bir dönem hızlanacak gibi. Önünüzde böyle kapı ardına kapı açılacak gibi. Bunu da söyleyelim. Neye sadık bir enerji ürettiysen, neyi çok istediysen, neyi hep ona bağlanarak, yani odağını değiştirmeden çevresinde gezindiysen o enerji senin için hayatına alınmış olarak gözüküyor. Onun etrafında, onun çerçevesinde gelişecek bir takım şeyleri de gösteriyor. Ama sanki bir böyle hazırlanması gereken bir süreç varmış da siz onu birazcık aksatmış gibisiniz. Bu niyetlerinizi birazcık dışarıdan gözlemci olarak kalmış gibisiniz. Uzağında kalmış gibisiniz. Sanki bu niyet birden ayağınıza gelince veya işte bununla alakalı o niyetinizle ya da o düşüncelerinizle alakalı etkileşim süreçleri hızlandıktan sonra diyeyim, kendini hazır hissetmeyebilirsin. Fiziken, ruhen, kalben buna kendine hazırla. Çünkü ihtiyacın olacak kendine. Bunu da söyleyelim. Yapılması gereken ne varsa sen hazırlan, bekle demek istemiş. Şimdi de bir bakalım. Oğlak burcu kalpte öyle güzel parlamış ki bu tarafa çeviriyorum ayna gibi, bu tarafa çeviriyorum ayna gibi. Kalp temizlenmiş, kalp bazı tortulardan arınmış şekilde çıktı. Açıkçası iki dişil enerji, iki bayan enerjisi bir kupayı kaldırıyor gibi ama buraya iki farklı yorum yapacağım. Şimdi buraya iki kişinin ortak başarısı gibi çıktı. Fakat bir erilden aldıkları bir teklif gibi de çıktı.
Yani hem ona götürdüğü hem diğer bayana götürdüğü bir teklif gibi. Bakın arkada bir eril enerji var. Şimdi bu tabii şöyle bakacak olursak hani böyle bir yüzük kutusu gibi de geldi. İki bayana vereceği bir teklif. Bilemiyorum ama ortak sanki böyle bu teklif değerlendirilecek gibi. O zaman hani şunu düşündürmedi. Tamam, yüzük olarak düşünecek olursak bu birazcık aşk üçgenine de yorarız burayı ama ben onun haricinde bir yorum geliştirmek ya da işte yorum yapmak istiyorum. İki bayana verilecek teklifi bu iki bayan kabul edecek gibi. Yani iş teklifi de olabilir. Çünkü hani bir didişme şeklinde bir tutma yok. Herkes birbirinden haberdar. O zaman bu ortak teklif bu iki bayana bir erilden gitmiş. İş, ortaklık, kariyerce çalışmalar olabilir. Yine tabii illa duygusal bir şeye yormaya, evet o şekilde de bir aşk üçgenini içerir dedik ama duygusal bir şey değilse bile haneye gelecek. İşte biri annesidir, biri kızıdır gibi. Anlatabildim mi? Ya da iki kız arkadaştır. Bir yerden iki kişiye tekliftir gibi. Bunları düşündüren görüntüler var. Yani zaten erkekte şey yok. Yani hangisine versem ya da bir ona versem bir ona versem, o teklifi götürsem, o yüzüğü ona versem şeklinde değil. Yani hoş karşılanan bir şey diyeyim açıkçası. Peki buraya bakıyorum, bir makas etkisi. Kesmek için ağzı açılmış fakat hani kessem mi kesmesem mi? Yani bir şeyi sonlandırsam mı sonlandırmasam mı enerjisindesiniz. Ama makasın ağzı açık kalmış, bir şey kesilememiş. Demek ki bir süreci halen devam edeceksin. Yani belki işte emekli olmak isteyip de olmak olmamak gibi. Ya da işte bir şeyleri kestirip atmak istemek de etmemek gibi. Sürdüreceğim bir durum var. Halen ilerleteceğim bir durum var. İkili ilişkiler çok şahane çıktı. Burada da bakın, burada da iki eril enerji bir kupayı kaldırmış. Bir denklik var, bir uyum var. Şahane ortaklıklar var bir kere burada. Birileriyle uyum sağlamak var. Bunu söyleyelim. İki kişinin başarısı diyelim ya. İki kişinin başarısı var. İki kişinin uyumu var. 164 rakamı çıktı. 364'e de benziyor. 164'e de. Bir para hareketlenmesi gibi hissettim. Şu an sadece, sadece sözde olan bir para ama daha cebe girmemiş gibi. Daha elinize geçmemiş gibi. Onun için böyle bir konuşma yapılıyor diyebiliriz. Bakalım.
Kılıç var. Kılıç yere saplanmış. Kafası aslan şeklinde ama bu kılıcın. Bakar mısınız? Şimdi şuraya bakın. Uzun, ince kılıç saplanmış. Şurası tutma yeri diyelim. Ama yanından çıkan enerjiye bakar mısınız? Bir kaplan enerjisi var. Sanki bu ağız kısmı gibi o kaplanın, aslan kaplan diyelim. Bir güç mücadelen daha bitmemiş. Son sözü söylememişsin. Daha son hamleni yapmamışsın. Son kozunu kullanmamışsın gibi düşün. Harika bir enerjiyle gümbür gümbür geliyorsun. Yani şimdi bir uykudaymış gibi yapmak, bir uyuyormuş gibi yapmak, bir şeylerin farkında değilmiş gibi olmak ama olmamak aslında. Burada şahane bir enerjiyle tekrardan şöyle bir o kılıcı havaya kaldıracağınızı, ya bir olaya asılacaksın. Yani sen bitti demeden bitmeyecek meseleler var. Bir de çok ego savaşı derler ya, ego savaşı var gibi sizin ortamlarınızda. Bencil veya şey diyeyim, kıskanç veya bencil insanların yarattığı parasal sorunlar da mevcut olabilir hayatınızda. Burada da aslında bir kalp görüntüsü var. Bu kocaman, bu senin kalbin. Sanki alıp getirmiş bir yere, bir iki taşın arasına, iki taş da değil, iki bayan gibi bakar mısınız? Böyle iki tane bayanın arasına sıkışmış bir kalp var. Ben burada aşk üçgeninden bahsederim yani artık bu saatten sonra. İki bayan arasında kalan bir erkek var. Kalbini de ikisine de kaptırmış, nasıl bir şeyse. Ya da hadi böyle değil diyelim, olayınız ne? İki kişi arasında kalmak, iki durum arasında kalmak, ikisini de sevmek, beğenmek, istemek, ikisinin de hoş yönlerini görmek, vazgeçememek. Ya biraz neye serden ne yardan geçemiyorsunuz sanki. İster dişil enerji ol, ister erkek ol, ister bayan ol, beni dinle. İki şeyden vazgeçemiyorsun. İki kimsenin arasındasın. İki yerde de o kalbinin mutlu olduğunu hissediyorum açıkçası. Ya böyle korunmalar da var biliyor musunuz? Hani böyle çarşaf giyilir ya, siyah bayanlar giyer ya. Öyle bayanlar oturmuş bakın. İki tarafa. Kalbi koruyorlar. Çok güzel çıktı. Tabii manevi boyutta böyle yükselmek olabilir mi? Kalbin huzur bulması, kalp gözünün belki açılması olabilir mi? Olabilir. Olayı biraz da o taraftan yorayım ben size. Biraz da kalbinizin sanki bir takım süreçlerden korunduğunu bilin. Yani bir şeyler olmuyorsa vardır bir sebebi deyin. Peki.
Çok değişik çıktı aslında böyle. Hem böyle manevi güçler var gibi. Hem böyle iki kişi, iki şey arasında kalmak da çok var. Bakalım kılıç üçlüsü falan çıkacak mı? Ya da bir ay kartı çıkacak mı? Beni merak ettirdi açıkçası bu falınız. Çok ilginç çıktı. Aşk şarabıyla mest olmuşum. Olmuşsunuz gerçekten de orada çok büyük bir şeye gönül vermek var. Şunu bir alalım. Peki. O aslanı göstermiştik bakın. O aslan çıktı. Siz de böyle bir sanki o aslanın tepesine binmiş gibi çıktınız. Çok güçlü enerjiler çıktı biliyor musunuz burada? Çok tutkular, arzular, sizi bağlayan şeyler, böyle saplantı haline getirdiğiniz şeyler. Biraz şurada şehvani, yani biraz değil fazlasıyla şeytanla şehvani enerjiler ve bakın şunu üçüncü bir kişiyi de söyler şeytan. Birazcık olayın toksik tarafını da açığa çıkaran bir karttır. Yani burada kılıç ikilisiyle birlikte bakın ikilemlerde olmak, nereyi ne şekilde seçeceğini bilememek, iki durum iki şey arasında kalmak dedik ya. Seçim yapmada güçlük çekmek var. Ne orada olabiliyorsun ne orada belki de ama ikisini de seviyorsun, ikisini de istiyorsun.
İki şeye yetmek de olabilir. İki şeyi dengede götürmeye çalışmak da olabilir ama hani şu saatten sonra artık kalbime, artık ruhuma yük olmaya başladı diyor olabilirsiniz. Bakın bazı yükler var. Bazı yükler var. Ruhun nereye ait hissediyor belki onu bilemiyor olabilirsin ama şimdi manevi boyutta düşünecek olursak da hani ait hissedememenin nedeni biraz manevi boyutta olabilir. Varoluşla alakalı şeyler olabilir diye hissettirdi kartlar. Bahçeli emsali görülmemiş. Şimdi elinde ayna gibi tuttuğu bir tılsımı var bu kraliçenin, bu sultanın ve ona bakıyor. Ona bahşedilmiş bir güzellik var. Yani size gelecek bir güzellik var. Nimetler var bakın, dünya nimetleri, koruma dedik ya, sanki kalbin korunuyor iki şey arasında kalırken, iki şey arasında stres yaşarken belki. İlgi, sevgi rehberiniz her zaman sizinle. Bakın size bahşedilecek, verilecek, büyük nimet olarak göreceğin şeyler dolayısıyla mutluluk kapınızı çalacak diyebiliriz. Yani bu nedir işte, o dinar, o altın zaten şöyle bir şeydir. Tılsımlar maddesel yönleri gösterir, para boyutunu gösterir. Bakın henüz elinize geçmemiş bir paradan bahsetmiştim. Burada geçmiş ve bunu kazanca daha fazla kazanmak için bir yerlere yatıracak olabilirsin. Bir iş yeri açacak. Herhangi bir şekilde hani bu paranın potansiyelini arttıracak gibisin. Fazlalaştıracak gibisin. Bunlar var. Tabii şu an yaşadığın ne? Mesela baktığım zaman kupa dörtlüsüyle birlikte kalpte tezatı içeren bir durum var. Ve diyor ki kart, kalpte tezat savaşa benzer. Ya bir için durulamamış, iki şey arasında kalıp yorulmak var dedik ya. Ama ben bir yere kadar bu enerjinin sizi çok mutlu ettiğini hissettim. İki durum, iki kişi arasında olmanın. Yani çünkü oralardan hep istediğin güneş enerjisini almışsın bu zamana kadar. Bu saatten sonra stres olarak binen şeyler var. Çünkü neden? Hani bu saatten sonra bir ilişkisi adının konmasını bekleyen ya da seçim belki seçilmek istiyorsunuz ya da karşı taraf böyle bir şey bekliyor. Yani burada sizi bağlayıcı olan diğer taraf gibi vazgeçemediğiniz şeyler var gibi. Ya da işte bir iş, kariyer adına düşünün. Hani belli bir mekandasınız ama başka bir yere de bir şey daha açtınız diyelim, ikinci bir iş yeri diyelim. Hani orada bulunamamak, oraya bir el atamamak, orada yetememek gibi bazı şeyler sizi streslendiriyor.
Ama hep nefsani ve alttan alta böyle sizi tutkulandıran, arzulandıran, isteklendiren şeyler var. Açıkçası böyle bir şey de var. Peki bunların haricinde ne yapabilirsin ya da ne olabilir? Bakın burada beyaz bir sayfa açan bir insan var. Her şeyden bir sıyrılmak. Sonra kendi alanınızı bir genişletmek için böyle beyaz bir sayfa açman lazım. Bir şeyleri yazman lazım, işlemen lazım, düşünmen lazım. Yani kutsal yolculuğun neydi senin? Bunu anlaman lazım şu an itibariyle ve sen şu an hangi noktadasın? Yani hedefin, amacın, kutsal yolculuğun neydi? Şu an neredesin? Vizyonun neydi? Gibi gibi. Böyle bir şey var. Güneş varsa netlik var. Bir kere güneş varsa mutlu sonuç var. Ondan sonra yaşam enerjiniz yükseliyor demek. İmparator akıllıca kararlar almak demek. Bunu da söyleyelim. Yine aklın gücünü kullanan bir kılıç kralı var. Hissiyatları bir tarafa bırakmış demek. Gibi gibi. Böyle ama bir yuva kurmak çıkmış. Güvenli, sıcak, rahat. Sizin yanınızda kendini çok iyi hisseden bir insan var. Bunu da söyleyelim. Yuvasında gibi, evinde gibi. Yani konfor alanı sizsiniz diyeyim. Sizin kalbiniz bu insanın konfor alanı. İlla bir çatı altında yaşamak değil. Yani bir evin olması gerekmiyor, anlatabildim mi? Sana karşı hep maske takıyorum. Yansıttıklarım bir illüzyon. Şimdi şeytanla birlikte aldanma, aldatılma enerjisini verir bir kere bu. Dedik ki üçüncü bir durum veya faktörün bu ilişkiyi etkilemesi veya sıkıntıya sokması süreci olabilir. Ama siz bu aşamalarda biraz sendeliyor olabilirsiniz. Bu işi biliyor da olabilirsiniz böyle bir şeyi. Ama burada ne yapacaksın? Kendine özgürlük alanı açacaksın. Akıllıca kararlarla. Ya biraz akıl oyunları mı dersiniz, biraz strateji mi dersiniz? Yapacaksınız belki. Ama yani seçilmeyi bekliyorsan ya da işte bu ilişkiye gelsin, tam bağlansın istiyorsan burada güçlü duracaksın bir kere. Ondan sonra o cimri kapının enerjileri açılacak gibi hissettirdi. Çünkü geçmiş yaşamlar çıkmış. Geçmişin de sıkıntıları var belki. Trajik, trajedik şeyler yaşadı. Ama daha çok onu bağlayan şeyler var gibi. İşte bunlardan uzaklaşıyor. Çünkü siz bu ilişkiye yüklendikçe stres de size yükleniyor gibi. Onun için kalbinizi şöyle ayırın, bir kenara alın. Nerede o kalbi muhafaza etmeniz gerektiğini iyi bilin. Bu bir kere böyle. Önce ben diyeceksin. Ondan sonra belki bu ilişkiyi Şekillendirmeye çalışacaksın. Ki ya maske falan hikaye bana kalırsa aşk şarabıyla mest olmuşum var. Bu insan size aşık yani. Bunun için dinliyorsan aşık. Senin yapman gereken ne? Yine söylüyorum. Beyaz sayfayı açmak, kendine de iyi bakmak. Bu kadar. Peki yardan serden vazgeçecek mi, geçmeyecek mi göreceksiniz ondan sonra. Bu aslanın tepesine sen biniyorsan hakimiyet senindir. Bu ilişkide büyük pay senindir demek yani. Bu da böyle. Bir de 3 tane şu karttan alayım bakayım. Sizin ilişkiler <laughs> biraz karışık çıktı açıkçası. Çok çok yoğun şekilde açıkçası ben şuna baktığım zaman çok şehvani şeyler hissettim. Yani şimdi maddiyatı falan tamam, onların arasında da kalmak olur. Sıkışma, bir zorluk, onlar için belki gelecek kaygısı, bunlar olabilir. Ama burada çok şehvani, çok istekli, iki kişiyle münasebeti olan bir insan hissettim açıkçası. Bir aşk üçgeni. Ben buna derim. Ama tabii bakın orada yine değişim kokusu var mı? Değişim kokusu da var şu 7 rakamıyla. Peki hadi bakalım. Çok güzel. Kalpten konuşmalar başlıyor. Duygular dürüstçe birbirinize açacağınız duygular dürüstçe olacak diyeyim. Romantizmi yakalıyorsunuz ve birlikte bir tatile gidiyorsunuz sanki. Bir balayı da çıktı. Evlenmek de olur. Böyle o ilişkinin streslerinden arındığınız bir yerde küçük bir kaçamak da olur. Kendinize çok iyi bakın. Bana geçen hissiyatlar bunlardı. Buradaki aslan görüntüsü zaten hiç bozulmadı. Şu an hani bilmiyormuş gibi, uyuyormuş gibi yapıyorsunuz dedik. Ama çok büyük kükreyeceksin. Kendinize iyi bakın diyelim. İnşallah yine görüşürüz. Hoşça kalın.